Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hüseyin arkadaşımla beraber
Selamlar.
Yeni aldığımız tüfekleri tanıtacağız. Biz de bilmiyoruz. İlk defa aldık. İlk defa atacağız. İlk defa bakacağız. Benimkisi Alman malı. Walther.
Benimkisi ne lan?
Seninkisi Türk malı. Dandik. <laughs> Görüyorsunuz.
Evet, şöyle tanıtımda.
Şimdi bir atış yapacağız. Karşıda hedefimiz var.
Bakın, Almanya mı Türkiye mi?
Yani normalinde hedef silahımız, tüfeğimiz değil ama biz bakacağız. Niye almıyor ağzına?
Ağzına almıyor daha. Almanya.
Ah.
Aldı. Bekle. Dur. Aldı mı? Hazır mısın?
Evet.
Dur şimdi biraz ileri git. Bekle. Bekle. Tamam. Dur lan. Evet, ben hazırım. Kurma kolunu çek oğlum.
Emniyet kapalıymış. O yüzden atamadık.
Emniyet.
<laughs> Ya bizim niye bunlar böyle komedi oluyor ya? Ya?
Çok adam şey adam ya.
Oh, derin nefes alıyoruz.
Oğlum nasıl tepi lan o?
Bu ne lan?